Neler?
TamamlayıcıEmeklilikSigortası 2026 yılı Cumhurbaşkanlığı Çalışma Program takviminde, planında açıklandı. Dendi ki 2026 yılı Nisan ayı ile Haziran ayı arasında Türkiye'de TamamlayıcıEmeklilikSigortası hayata geçirilecek dendi. 2026'yı bekliyoruz. Yani kanuni düzenleme zannediyorum Nisan, Mayıs, Haziran aylarında yapılıp bitirilip program öyle. Tamamlayıcı emeklilik sigortasına geçilecek. Tabii burada %3 zorunlu. Bütün kamu ve serbest özel çalışanların tamamı için bu zorunlu hale geliyor. Örneğin siz bu televizyonda çalışıyorsunuz. Zorunlu katılmak zorundasınız. Aynen sosyal sigortalar gibi. Tabii bu primler Sosyal Güvenlik Kurumu'yla alakası yok. Kurumun dışında başka bir bağımsız kuruluşa yapılacak. İşte Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu gibi böyle bir bağımsız kurul tarafından yürütülecek. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi onu diyor. Kararnamesi diyorum. Programında o yazıyor. %3 işçiden, çalışandan ya da memur da dahil buna. %3 de işverenden kesilmek suretiyle böyle bir fon oluşturuluyor. Bu fon ne kadar süreyle, nasıl, hangi şartlarda olacağı henüz belli değil ama %3'er olduğu belli. Bunun tabii hareket noktası şu. Şimdi emekliler, geçen programlarda da konuştuk, bir taban aylık dediğimiz bir aylık var.
Hı hı, evet.
Taban aylık artık yapılan hesaplamalara göre kişinin geçinemeyeceği bir maaş olduğu için, emekli maaşı olduğu için bu maaşın üzerinde devletin, hazinenin sosyal sigortalara desteklemek suretiyle kurumun çalışanlara verdiği bir para.
Maalesef öyle.
İşte 8 bin lira adam maaşı var, gerçek maaşı, emekli maaşı. Yetmeyeceği için 16 bin küsür dendi. Aradaki farkı hazine ödüyor. Şimdi sanıyorum kanun koyucular bunu görüyorlar ya da ülkeyi yönetenler bununla geçinemez diye buna bir takviye, tamamlayıcı, ek bir para verelim işçiye emekli olduğu zaman. Bu parayı da bir kısmını işçiden alalım gene, bir kısmını da işverenden alalım şeklinde bir program yapılıyor.